Samimi söylüyorum.
Ba
Çok üzülüyordum Mesut abi. Bak yemin ediyorum sana.
ya abi bir sürü insan ekmek yiyor oradan ya. Hiç kolay.
Şu reytinglere bakarken falan aklım gidiyor biliyor musun? Ha, onlar bizi çok hastalandırıyor. O stentler ondan takıldı zaten. Vallahi diyorum.
Sende stent de var değil mi? Bir dakika şimdi bir şey yapalım.
Stent Sezer'im ben.
Ee, baş bölgesinden başlayalım. Kulaklarda tüp var.
Kavgacılığıma gelelim mi? on bir yaşındayken on bir yaşıma geri döneyim mi? on bir yaşında Cüneyt Arkın'ı dövüyorlar diye televizyonu kırıyordum hocam ben.
Ya!
Büyük bir Cüneyt Arkın hayranlığım var. Bana karateyi öğreten de odur. İyi kötü derme çarpma bir karatem var yani. Hani Cüneyt abiden aldığım.
<laughs> Derme çatma güzel.
Şimdi abi bir dakika.
Tabii. Hey hey arada dayak yiyordu ya. Ben de yiyorum arada dayak yani.
Ha ya arada şey.
Bruce Lee'den teknikler işte kiremit kırma, kızgın kumlara el sokma. Ondan sonra Chuck Norris'in kılları, onları epilasyonda hallettik neyse.
Chuck Norris'in kılları.
Ondan sonra şey e, turna kuşu, kaplan pençesi, aslan pençesi.
<laughs>
Ondan sonra çummi mummi falan bir sürü şeyler var.
Yürüdük gittik diyorsun abi.
Ama hocam dünyanın en korkak adamıyım, onu da söyleyeyim yani.
Estağfurullah. Yani. <laughs> Ya.
Ben biriyle kavga ettim, onu da anla- ya hep kavgalarımı anlatıyorum bugün neyse.
Çok tabii ya biliyorsunuz çok barışsever bir adamdır.
Kavga ettik, evde köpek var. Barışmaya gideceğiz, evde köpek var bahçede.
<laughs>
Ama biz hiç istifimizi bozmuyoruz tabii. Abi şu köpeği alın bak. <laughs>
Köpek fobisi var fena.
Köpekten çok korkuyorum Mesut abi.
Allah aşkına.
Hakikaten diyorum bak.
E ne oldu? Barışabildiniz mi adamla?
Köpek geldi elimi yaladı, hiçbir şey yapamadım zaten. Orada zaten kilitlenmiştim. Evet haklısınız ne diyorsanız diye. Kurt köpeği. Onlar biliyorsun bir miktar sonra sahibini yiyorlar yani. Kafa gidiyor. Hakikaten öyle yani.
Doberman, Doberman.
Bir de bu Kemal Kenan Ergen bizim çok eski arkadaşımız, Alemin Kralı'nı yazan. Haindir abi. Hainliği şudur. Gitti beni hayvancı yaptı. Ben bütün hayvanlardan korkuyorum abi. O dükkana giremiyorum biliyor musun? Hamdi'ye veriyorum bütün işleri. Bak devede bu hafta deve var. Devedeki her şey orijinal. Metin'e bir ara kustu deve ya.
<laughs> Nasıl ya?
Deter, deterjan yiyormuş sanki yani böyle. Ağzında hep köpük sürekli şey atıyordu Metin'e. <laughs> O abla da çok korktu.
Abi devenin ne işi var ya şeyde?
Abi sete deve getirdiler.
Siz sete deve mi getirdiniz?
Hayvan biz değil ki, biz on iki saat çalışıyoruz. Hayvan beş saat sonra iptal. beş saat ya. Önce bir girdi baktı falan filan. Ya deve kalk yok. Deve şurada dur yok. altı saat deveyi bekledik ya. Diyorum ki abi boşu çekelim, deveyi oraya koyalım.
<laughs> Büyük starmış o. <laughs>
Ya.
Ya altı saat diyorum ya. Hadi diyorum deve, kurban olayım deve. Yok abi ne yediğini de bilmiyorum. Dilinden de anlamıyorum.
Efendim az sonra e, La Fontaine'den masallar var.
Ya dünyanın en güzel, bak dünyanın en güzel canlıları ya. Kredi kartı derdi yok, bir şey yok. Ama vallahi diyorum bak.
La Fontaine'den <laughs> az sonra buradan az çok devam edecek.
Abi Kemal Kenan işte sete deve getirmiş ya.